Bodrum mandalina soslu deniz levreği buğulama için. Öncelikle bir tavanın içine biraz zeytinyağı koyuyoruz. Sırasıyla kuru soğan, biraz tuz, biraz toz şekerle karabiber ekliyoruz, biraz soteliyoruz. Ardından havuçları ve kereviz saplarını koyuyoruz. Biraz tereyağı ekleyip sotelemeye devam ediyoruz. Bir kaşık kadar un serpip ardından sarımsak ekliyoruz ve defne yaprağı koyuyoruz. Taze kekik ekliyoruz. Ardından sıvı malzemesine geçiyoruz. Bunun için domates rendesi ve rondoda çekilmiş közlenmiş kırmızı biberi içine ilave ediyoruz. Daha sonra üzerini balık suyuyla kaplıyoruz. Balık suyu için ise kuru soğan, havuç, kereviz sapı, defne yaprağı ve balık kemiklerini bir saat on beş dakika kadar kısık ateşte pişirip süzdüğümüz su olarak kullanıyoruz. Ardından içine birazcık Bodrum mandalinasının özünden koyuyoruz. Daha sonra biraz da taze Bodrum mandalinasının suyunu ekliyoruz. Sebzeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Önceden haşladığımız patatesleri koyuyoruz. Biraz daha pişiriyoruz. İçine biraz da krema koyup bir taşım kaynatıyoruz. Levrek balıklarımızı tuzla lezzetlendirdikten sonra aynı karışımın içine güzelce yerleştiriyoruz ve sonra fırına atıyoruz. Yaklaşık on dakika sonra çıkartıyoruz. Önceden haşladığımız yeşil bezelyelerle birlikte servis yapıyoruz.